Kayseri'deki öğrenci yurtlarından toplanan meyve ve sebze kabukları gübreye dönüştürülüyor.
İnşallah da bundan sonra gübreye para vermeyeceğiz <laughs> kurum olarak.
İki yıl önce Kayseri'deki Gevher Nesibe Kız Yurdu'na yerleştirilen makinayla doğal atıklar kompost gübreye dönüştürülüyor. Proje şimdilerde ildeki bütün yurtları kapsayacak şekilde genişletiliyor.
Biz yalnızca kendi e, meyve sebze atıklarımızı kullanmıyoruz. Kayseri'nin işte tüm yurtlarımızın e, sağ olsun Müdür Bey'in çıkardığı yazı doğrultusunda bütün arkadaşlarımız belir, haftanın belirli günlerinde e, atıkları kantinlerden, yemekhanelerimizden toplanan atıkları bize topluyorlar.
Gevher Nesibe Kız Yurdu Müdürü Gönül Özaksun, öğrencilerin de projeye destek verdiklerini hatırlattı.
E, sıfır atık çalışmalarını zaten biliyorsunuz, işte şişe, cam, bunları hep ayırıyor öğrencilerimiz, pil hatta. E, o açıdan çok da güzel e, geldi. Geçen baktırdık da birkaç kızımıza. Hani belki bin altı yüz kişinin hepsi bilmiyor olabilir ama en az yarısından fazlasının haberi var. Hoşlarına gidiyor. Çok güzel bir şey dediler.